Tünelden önce eziyet vardı, ızdırap vardı. Gördüğünüz gibi burası kış memleketi, kış şartları buralarda çok ağır geçer. Ulaşımda problemler yaşıyorduk. Ama şu anda öyle bir problemimiz kalmadı. Devletimizden Allah razı olsun. Çok kaldık. Çok kaldık. Dağda çok kaldık. 18 saatte gittiğimizi biliyoruz yani. Ama şu anda öyle bir şeyimiz yok. 1,5 saatte Alucra'dayız veya Giresun'dayız.
Bizi bir ızdıraptan, bir dertten kurtardı. Biz yıllık haftada en az 2-3 defa Giresun'a inip çıkıyoruz. Bu yol bizi ızdıraptı. Düşünüyorduk yani. Şeyden çıktığımız zaman Alucra'dan Eğribel aklımıza geliyordu. Acaba tipi var mı, kar var mı, geçebilir miyiz, kalır mıyız, çığ gelir mi? Tehlikesi çoktu. Çığda kalanlar çok oldu. Ben de kaldım. Tünelden önce çığ geldi. Tam yani geldi, çığın üzerinde kaldık. Allah verecek üzerimize gelmedi yani. Çok büyük bir nimet, çok büyük bir hizmet. Memleket Şebinkarahisar, Alucra için, Çamoluk için, bu bölge için. İnsanlar rahatladı. Hastamız olsa, sökerimiz olsa şimdi Alucra'da çıktığımız zaman Giresun'a rahat bir şekilde gidebiliyoruz yani korkmadan. Çok şükür. Allah yapandan edenden razı olsun diyoruz.
Tünel olmasaydı belki de bugün bu yolda olmayacaktık. Yani bu hava şartında, şu anki hava şartında. Korkardık yani. Çok acil bir durumumuz olmasa gelmezdik yani. Gelemezdik.
Şimdi kesintisiz oldu.
Şimdi hiç düşünmüyoruz yani, tünelimiz açık çok şükür. Çıkıyoruz, hiç kapanacağı aklımızdan geçmiyor yani. Geçiyoruz direkt.
Ben şu anda hastaneden geliyorum. Tünel olmadığı zaman hastaneye gidemiyoruz. Yani tünel yapanlardan Allah razı olsun. Yani gayet yani memnunuz şu anda, iyi oldu. Gidemiyorduk ki, kalma değil ki yani şurayı çıkamıyorduk zaten. Yani çok mağdur olduk. O yukarıda çeşme var. Onun orada saatlerce mahsur kaldık. Ama şu anda Allah razı olsun. Dağı kışı görmeden geçiyoruz.
Tünel açık olmasa Eğribel'e çıkacaktık. Eğribel'le nereden baksan tünel arasında uzun mesafede yarım saat yol fark atıyor. Aşağı yukarı tünel bize 15 dakika yol kazandırmış oluyor. Çok büyük kolaylık yani. Biz şu anda girdiğimizde çıktığımız dakika 8 dakika. Ama yukarıdan gitmiş olsaydım 15 dakikadan aşağı gelemezdim. Ve şu karda daha zor olurdu yani.